NAMAZ İÇİNDEKİ TESBİHATLAR VE ANLAMLARI. Allahu Ekber. Namaza başlarken okunur. Anlamı Allah en büyüktür. Sübhane Rabbiyel Azim. Rüku'de 3 kere okunur. Anlamı büyük Rabbimi tesbih ederim. Semi'allahu limen hamideh. Ruku'dan kalkarken okunur. Anlamı Allah kendisine hamd edeni işitir. Rabbena lekel hamd. Ruku'dan sonra okunur. Anlamı Rabbimiz hamd senin içindir. Sübhane Rabbiyel E'la. Secdede 3 kere okunur. Anlamı Yüce Rabbimi noksan sıfatlardan uzak tutarım. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağa sola selam verirken okunur. Anlamı Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun.